Ankara'nın en büyük ikinci el araç satışının yapıldığı noktadayız. Otonomideyiz. Burada yüzlerce galeri bulunuyor. Hatta altı yüzün üzerinde hali hazırda açık galeri bulunuyor ve onların önünde de onlarca, yüzlerce araç var otoparklar dışında. Ancak şunu söyleyelim, o bayram öncesi alışılagelmiş hareketlilik yok. Çünkü ikinci el piyasası özellikle son birkaç aydır pandeminin de etkisiyle beraber oldukça artmış durumda ve bizim de konuyla ilgili bir yayın konuğumuz olacak. Aydın Erkoç, Motorlu Araç Satıcıları Federasyonu Başkanı. Efendim, aslında hiç görmeye alışık olduğumuz bir yer değil. Burası otonomi, burası çok canlı normalde ve bayrama iki gün var.
Evet.
Şu anda aslında vızır vızır müşterilerin olması gerekiyordu ama yok. Neden?
Tabii bunun başlıca sebeplerinden birisi araç fiyatlarının çok yüksek olması. Ee, diğer bir taraftan da tabii eski bayramlar da yok. Öyle abartıldığı gibi işte e, vay efendim araç bulamıyoruz, araç bulmada sıkıntı var. Böyle bir olay da yok. Şu anda otonominin içinde yaklaşık on iki bin adet araç var yani. Her isteyen istediği aracı da buluyor. Ama maalesef pandeminin etkisi de var. Ee, eskisi gibi bayramlarda, yolculuklarda çok olmuyor. Bugün tatil beldelerine bakıyorsunuz, otellerin çoğu yüzde elli kapasitede daha yani. Bunların hepsi buradaki aracını alıyorlardı önceki bayramlarda. Ya köyüne gidiyordu, ya kendi tatiline gidiyordu, ya yazlığına gidiyordu. Yani muhakkak ki şehirler arası bir yolculuğa gidiyordu. Ama şu anda insanlar biraz pandeminin korkusundan dolayı e, tabii fazla bir yolculuk yapmıyor.
Aydın Bey tabii yolculuk yapmıyor. Pandeminin çok etkisi var seyahatlerde, ancak şunu söyleyelim. Fiyatlar gerçekten çok uçuk. E, sıfır fiyatlara bakıyoruz. Aynı aracın sıfır fiyatı normalin neredeyse yüzde yirmi altında. Türkiye tarihinde hiç böyle bir şey görmemişti.
Görülmedi. Maalesef seksenli yıllarda biz bunu yaşardık. Bizim ilk bu işlere başladığımız dönemde, çocukluk gençlik dönemimizde araçlar giderdiniz işte bayide, örnek veriyorum üç bin liraysa dışarıda altı bin liraya satılırdı. Böyle bir e, devalüasyon e, farkı vardı arada. Şu anda tabii sıfır arabaların fiyatının yükselmesinin sebebini distribütörlere sormak lazım. E, haliyle sıfır arabanın fiyatı yükseldiği için otomobilden ticaret yapan arkadaşlarımızın da ikinci el fiyatları da yükseliyor. Çoğuna soruyoruz şimdi burada, bundan memnun musunuz? Değil. Bizim esnafımız, tüccarımız bundan memnun değil. Çünkü aracı alıyor yüz bin liraya, yüz beş bin liraya satıyor. beş bin lira para kazandım diyor. Bir hafta sonra yüz beş bin liraya aynı arabayı alamıyor. Biraz, biraz da tabii en büyük sebeplerden bir tanesi de bizim mesleğimizi şu anda Türkiye'de seksen milyon insan neredeyse elli milyon araç alıp satıyor.
Çok teşekkürler Aydın Bey.
Hiçbir devlete vergi ödemeden araç alıp satanlar var. Yanında adam çalıştırmadan, kira ödemeden. Fiyatların yükselme sebeplerinden de diğer bir tanesi bu. Bir tanesi de bu internet sitelerinde araçların fiyatlarını değerleme diye bir e, sütun var. Herkes bakıyor, bu araba bu para ederse benim arabamda niye bu para etmesin? Bunlara da yasak gelmesi lazım yani.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Aydın Erkoç yayın konuğumuzdu. Biz Ankara'nın ikinci el piyasasının nabzının tutulduğu noktadaydık, otonomideydik. Bu noktada az önce de belirttim, yüzlerce galeri var ancak sizler de biz yayın yaptığımız sırada izlediniz. Çok az müşteri var. Oysa ki normal bayram zamanlarında oldukça kalabalık olurdu burası.